Başlayabilirsiniz Hakan Hocam.
Başladım hocam.
Tamam, harikasınız. Çocuklar, kitabınızı açıyorsunuz. Kitabınızda sayfa e, kırkta başlangıç yapacağız. Geçen hafta işlediğimiz yer e, Die Bestellung kısmıydı. Burayı işlemiştik. E, buradan video istemiştik size. Burada hatırlayın, Kellner, Mutter, Vater gibi kelimeler öğrendiniz ve nasıl sipariş vermeniz gerektiğini öğrenmiştiniz. Yeni işleyeceğimiz konu e, Croissant oder Apfel, bir e, teneffüste nelerle besleniyorlar, onlarla alakalı e, bilgi aktaracağız ve bunları da yazmanı, yazmanız gerekecek. Ama e, konuya başlamadan önce sizlerle ilk önce buradaki kelime bilgilerine bakmamız lazım. Hemen açıyorum. Evet. Şimdi defterinize ilk önce Wortschatz, kelime bilgisi ünite dokuz yazıyorsunuz. Bunu yazın. Kelime bilgisi ünite dokuz. Bunu e, ben zaten İstem Portal'dan da paylaşacağım. İstem Portal'dan da yazabilirsiniz. Tek tek şu anda hemen yazmanıza gerek yok. E, sadece kelime anlamlarına bakmanızı istiyorum. Ben hepsini tek tek söyleyeceğim. Siz İstem Portal'dan sonrasında burayı komple defterinize yazacaksınız. Şimdi birincisi Essen, yani yemek demek. Wurstbrot diye bir kelime var. Bu salamlı ekmek. Brötchen küçük ekmek. Käse peynir. Wurst sucuk. Schinken jambon. Gemüse sebze. Obst meyve. Karotten havuç. Zitronen limon. Schokocroissant çikolatalı kruvasan. Bunlar yemek bölümünün altındaki kelimeler. Biraz sonra metni inceleyeceğiz. Metinde bu kelimeler geçiyor. O yüzden bu kelimeleri bilmeniz gerekecek. Trinken e, içmek demek. Apfelsaft elma suyu, Mineralwasser maden suyu, Limonade limonata dedik. Sonrasında W-Fragen var. Wann ne zaman? Bu W-Fragen hatırlayın. W H question İngilizce ile karşılığı. E, wie nasıl, was ne, wie viel ne kadar demekti. Diğer kelimelere baktığımızda Klasse sınıf, Schule okul, heute bugün, Pausenbrot beslenme veya teneffüs ekmeği diyebilirsiniz. Kelime anlamı teneffüs ekmeğidir. Gesund sağlıklı, Pausen teneffüs, erste birinci, zweite ikinci, wenig az, viel çok demek çocuklar.
Sıklık zarflarını göreceksiniz. Burası çok önemli. Immer, her zaman, manchmal, bazen, oft, sıkça veya sıklıkla, meistens, çoğunlukla, nie, hiç, selten, nadiren, jeden Tag, her gün demek. Bu kelimeleri bildiğinizde metni anlamanız daha da kolaylaşacak. Şimdi hemen metne geçeceğiz. Sayfa kırkı görüyorsunuz. Zaten ekranınızda da görüyor olmanız lazım şu anda. Herhangi bir problem yaşadığınızda bu Raise Hand'den el kaldırabilirsiniz. Hakan Hocanız size söz verecektir. Ee, mesela tamam, açabilirsiniz hocam.
Enes kaldırıyor. Enes konuş.
Hocam benim görüntüm gözüküyor mu?
Senin görüntün gözüküyor Enes.
Tamam.
Tamam. Yani e, Gülsüma el kaldırıyor hocam.
Verdim hocam.
Dede bir şey soracağım. Biz bu konuyu okulda işlemedik mi? Ben işledik diye hatırlıyorum.
Evet. Evet doğrudur ama yarım kaldığı için buradan devam edeceğiz.
Ha, tamam.
Yağmur. Konuş.
Şey hocam, ben görüntümü ben görüntümü açmaya çalışınca görüntüm açılmıyor da o yüzden benim görüntüm bu derslik gidik olacak.
Tamam, problem değil. Ama el kaldırabiliyorsun yine değil mi?
Yiğit Kaya. Yiğit Kaya.
Hocam biz burayı tamamen bitirdik. Olmuyor, gözükmüyor hocam. Ama biz burayı tamamen okuduk.
Anladım.
Diğer sayfaya geçmiştik.
Evet evet ama buradan başlayıp diğer sayfayı da bitireceğiz bu dersi. Diyorum ya, yarım kaldığı için buradan alıyorum ben.
Devam ediyoruz. Kapattım. Devam edin Ersin hocam.
Tamam, güzel. Şimdi, şu anda herkes ekranı görebiliyor sanırım. Ee, Croissant oder Apfel, kruvasan ya da elma demiş. Ich kann über Essen in der Pause sprechen. Ben teneffüsteki yemekler hakkında konuşabilirim diyor. Mein Pausenbrot, benim e, beslenmem veya teneffüs ekmeğim diyebilirsiniz. Burada bir e-mail yazılmış. Onu inceleyeceğiz. Daha yeni öğrendiğiniz kelimeler üzerinden devam edeceğiz. Hallo, wir sind die Klasse fünf A der Zollhausschule in Frankfurt. Merhaba, biz Frankfurt Zollhaus Okulu'ndan beş A sınıfıyız demiş. Heute geht es um unsere Pausenbrote. Bugün e, konumuz veya konuşacağımız şey bizim beslenmelerimiz veya teneffüs ekmeklerimiz. Viele von uns essen ein Wurstbrot oder Brötchen mit Käse. Bizden birçoğu salamlı ekmek ya da küçük ekmek ile peynir yiyor diyor. Essen. Und trinken Apfelsaft oder Mineralwasser. Ve elma suyu içiyor ya da maden suyu. Felix isst immer drei Brote mit e, Wurst oder Schinken. Felix her zaman üç ekmek ile e, sucuk ya da jambon yiyor. Isst.
Und er trinkt viel Apfelschorle. Ve o çok elma suyu içiyor veya sodalı elma suyu da diyebilirsiniz buna. Emma mag keine Wurst. Emma sucuğu sevmez. Sie isst immer ein Brötchen mit Käse und Salat. O her zaman, immer sıklıkla sıklık zarfı demiştik. O her zaman Brötchen mit Käse, yani küçük ekmek ile peynir yiyor ve salata. Und e, Emma isst auch gern Gemüse ve sebze yemeği de seviyor. D da auch. Gern severek, isst yemek. Emma'ya göre çekimi. Sie hat oft Karotten dabei. Sıkça yanında ne getiriyormuş? Havuç. Yanında getirdiğini söylediği kelime de burada. Dabei. Yanında bulundurması. Und sie trinkt Wasser. Ve o su içiyor. Das ist gesund. Bu sağlıklı. Fabio mag keine Gemüse. Fabio sebzeleri sevmez. Er isst immer ein Schokocroissant. O her zaman e, çikolatalı kruvasan yer und trinkt Zitronenlimonade. Ve limonata içer. Manchmal isst er einen Apfel. Bazen de bir elma yer. Wir haben zwei Pausen. İki teneffüsümüz var diyor. Um halb zehn und um halb zwölf. Saat dokuz buçukta ve on bir buçukta. Die erste dauert fünfundzwanzig Minuten. Birincisi yirmi beş dakika sürüyor. Dauert zaman olarak sürüyor. Die zweite fünfzehn Minuten. İkincisi on beş dakika. Viel zu wenig. Çok az diyor. Çok az. Und wann habt ihr Pause? Ve sizin ne zaman teneffüsünüz var? Wie viele Pausen habt ihr? Ne kadar teneffüsünüz var? Was isst ihr in der Pause? Teneffüste ne yiyorsunuz? Was trinkt ihr? Ne içiyorsunuz? Diye mesaj atmış. O je, es klingelt. Ee, o hayır. Zil çalıyor. Teneffüs, Pause. Bis bald. Yakında görüşürüz diyor. Und viele Grüße ve bol bol selamlar. beş A sınıfı demiş. Şimdi metni incelediğimizde böyle bir metin var karşımızda. B kısmına geldiğimizde bu metinle ilgili sorular var. Daha doğrusu tamamlamanız gereken cümleler var. Die Klasse fünf A ist in. beş A sınıfı neredeydi? Bunu kim söyleyecek? Bir el kaldıranları görelim.
Hocam K Ali Erdoğan el kaldırıyor şu anda.
Kaan'a veriyorum.
Olur. Kaan.
Pardon ya.
Sesimiz
Kaan. Konuşabilirsin Kaan.
Tamam hocam. Frankfurt.
Die Klasse fünf A ist in Frankfurt dediğinde bu doğru cevap. Çünkü burada da yazıyordu, değil mi? Wir sind die Klasse fünf A der Sohau-Schule in Frankfurt. Frankfurt'ta olduğunu söylemişti. Bu güzel. İkincisine bakalım. Emma isst immer. Emma her zaman ne yiyordu? Kim cevaplayacak?
Ecrin'e veriyorum.
Tamam. Ecrin.
Ecrin açamıyorum hocam şu an. Sen bir dener misin?
Bakalım. Ecrin'i bulmam lazım hocam.
Gülsüma'ya yolladı. Gülsüma'ya verelim.
Tamam.
Verdim Gülsüma'ya.
Gülsüm verelim.
Ee, Emma mag keine Wurst. Wurst.
Ama bak şimdi burada diyor ki Emma isst immer. O her zaman ne yiyordu? Şimdi sen diyorsun ki Emma mag keine Wurst.
Ee,
O, o sucuğu sevmez. Ama burada onun, onun ne yediğini bulman lazım.
ha.
Sie isst immer. O her zaman ne yiyormuş? Brötchen mit Käse und Salat. Değil mi? Yani bunun devamına ne yazman gerekiyor? Brötchen mit Käse und Salat. Fabio. Kim söyleyecek Fabio? Fabio trinkt. Fabio trinkt.
Enes'i açıyorum.
Tamam.
Enes.
Zitronenlimonade demiş. Hemen bakalım. Zitronenlimonade burada. Fabio ne içiyor diye sormuştuk. Fabio e, er isst immer Schokocroissant und trinkt Zitronenlimonade demiş ve doğru cevabı verdi arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz. Felix isst. Felix ne yiyordu?
Ramazan'a veriyorum.
Evet Ramazan.
Konuşabilirsin Ramazan.
Brot mit Wurst oder Schinken.
Brot mit Wurst. Hemen Felix'i buluyoruz. Felix burada. Drei Brote mit Wurst oder Schinken doğru cevap. Buradaki üç ekmeği unutma. Drei Brote, değil mi? Üç ekmek demek. Çok güzel. Ve son soru. Son soruda da şuna bakmamız gerekiyor. Die Schüler haben zwei Pausen. Öğrencilerin iki teneffüsü var. Bu teneffüsler saat kaçla kaçtaydı? Kim söyleyecek?
Metni incelediğimizde tamam hocam.
Ali Erdoğan'a veriyorum. Ali Erdoğan konuş.
Hocam e, dokuz buçukla e, on bir buçuk.
Dokuz buçuk. Bunun Almancasını söyler misin?
Tamam. Em, um halb zehn and um halb zwölf. Und um halb zwölf.
Süp, süpersin. Zwölf, değil mi?
Zwölf.
Harikasın. Süper. Şimdi bu kısmı bitirmiş oluyoruz. Geldiğimiz nokta ikinci kısım. İkinci kısımda mein Deutsch, benim Almancam. Fragen, Fragen demek soru sormak, Antworten da cevap vermek. Şimdi defterinize bu dört soruyu yazmanızı istiyorum. Dört tane soruyu yazıyorsunuz. Bu sorular ne demek istiyor? Onlara bakalım. Birinci soru, bazı el kaldıran arkadaşlar görüyorum.
Ecrin'e söz hakkı veriyorum.
Tamam. Ecrin.
Ecrin'e söz hakkı veremiyorum hocam ben ya.
Tekrar deneyeyim hocam.
Alp Çağrı'ya verdim.
Bir saniye hocam.
Lehra, biz buraları yazdık.
Tamam. Burada cevaplarını yazdınız mı?
Evet.
Tamam. O zaman bunun cevabını söyle.
Eee Dreizehn Uhr.
dreizehn Uhr demişsin. Güzel. Yine aynı şekilde dördünün de cevabını defterinize yazmanızı istiyorum ben. Dediğim gibi daha önce de görmüştünüz ama yine de bunu tekrar e, canlı olarak yapıyoruz şimdi.
Tamam Lehra.
Wie viele Pausen habt ihr? Ne kadar teneffüsünüz var? Ona bakmanız gerekiyor. Wir haben nokta nokta Pausen diyebilirsiniz. Was esst ihr in der Pause? Teneffüste ne yiyorsunuz? Onu söylemeniz gerekiyor. Was trinkt ihr?
Enes parmak kaldırıyor hocam.
Ne içiyorsunuz? Tamam hocam, Enes'e verelim.
Enes.
Enes tekrar söyle. Yok, bunları dediğim gibi bu dördünü de defterinize yazıp cevaplamanız gerekiyor tekrardan. Tamam mı? Şimdi geldik üçüncü noktaya. Bunt und gesund. Renkli veya karışık ve sağlıklı demek. Frau Budimir ist die Lehrerin der Klasse fünf A. Bayan Budimir beş A sınıfının öğretmeni diyor. Bayan öğretmen olduğunu nereden anlıyoruz? In. Hani soy isimden çıkartamasanız bile ki burada Frau diyor, bayan. Lehrerin. O yüzden bayan kullandığı için in eki geliyor. Sie spricht über das Pausenbrotprojekt.
O teneffüs projesi hakkında konuşuyor diyor. Was stimmt, was stimmt nicht? Hangisi doğru, hangisi yanlış? Bunu bulmamız gerekecek. Bakalım beraber hemen. Dört tane şık var burada. Birincisi, das Pausenbrotprojekt heißt bunt und gesund. Teneffüs ekmeği projesinin ismi e, karışık veya renkli ve sağlıklı diyor.
Yi- Yiğit Kaya söz hakkı istiyor hocam, veriyorum.
Tabii ki hocam.
Yiğit konuş.
Birinci soruyu söylemek için e, şey yapmıştım da söyleyebilir miyim?
Ee, birazdan şey yapacağız oğlum. Bunun dinlemesini yapacağız. Ondan sonra söyleyebilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Frau Budimir isst oft Obst. Fra Bayan Budimir sıkça meyve yer diyor. Bakacağız doğru mu değil mi? Sie mag keinen Käse. O peynir yemeyi sevmez demiş burada. Doğru mu yanlış mı bakacağız. Sonrasında e, sie isst immer einen Schokoriegel oder Kuchen. O her zaman gofret ya da kek yer demiş. Doğru mu yanlış mı? Hemen bakacağız. Şimdi dinlemeyi açıyorum. Lütfen iyi takip edin. Hangisi doğruysa yanına tik, hangisi yanlışsa yanına çarpı koyun. Dinlemeyi açıyorum şimdi.
Einheit neun. Croissant oder Apfel? Aufgabe drei a und B.
Hallo, ich heiße Beate Budimir. Ich bin die Klassenlehrerin der Klasse fünf a hier in Frankfurt an der Zollhausschule. Wir machen gerade Projekttage zum Thema Pausenbrot. Das Projekt heißt Bunt und Gesund. Und der Name ist richtig. Ist das Pausenbrot bunt, sind die Schüler gesund. Also, was ist ein gesundes Pausenbrot? Nicht jeden Tag das gleiche essen. Und viel Obst und viel Gemüse, das ist gesund. Bananen sind gut und Äpfel zum Beispiel. Und ganz wichtig, viel trinken. Ich esse jeden Tag Obst in der Pause und einen Joghurt. In der zweiten Pause gibt es oft noch ein Brot mit Käse oder Schinken und eine Karotte oder einen Apfel. In allen Pausen trinke ich Wasser. Manchmal esse ich auch einen Schokoriegel oder Kuchen, aber das mache ich natürlich nicht jeden Tag.
Güzel. Dinlememiz bu şekildeydi. Şimdi birinci sorunun cevabını verecek arkadaş el kaldırıyor hocam.
Hemen veriyorum hocam.
Hocam birinci sorunun cevabı tik olacak. Tik koyacağız.
Yani doğru değil mi? Richtig.
Evet, richtig.
Tamam. Süpersin. İkinci sorunun cevabını kim söyleyecek?
Yağmur Aksoy'a veriyorum.
Tamam hocam.
Yağmur konuş.
Ee, yanlış hocam. Yani false.
False olacak değil mi? Yanlış.
Evet.
Güzel. Aferin sana. Üçüncü sorunun cevabını kim verecek?
Ali Erdoğan'a verdim.
Ee, hocam üçüncü sorunun cevabı yanlış olacak, yani false.
Süpersin Ali. Dörde geldik. Dördü söyleyin.
Dördü de Zeki K- Kilci'ye veriyorum.
Hocam dördün cevabı çarpı.
Çarpı yanlış değil mi?
Evet.
Yani false olması gerekiyordu.
Tamam.
Evet. Harikasınız çocuklar. Şimdi e, bu kısım bitti. Yani kitabımızı dokuzuncu ünitesini bitirmiş oluyoruz şimdi. Şimdi ödev kısmına geleceğiz. <clears throat> Yani burada birkaç tane ödeviniz olacak. Dediğim gibi birinci ödevinizi zaten açıkladım. Birinci ödeviniz neydi? Buradaki dört sorunun cevabını defterinize yazıp fotoğrafını bana atacaktınız. Bu birinci ödeviniz. Sonrasında e, ikinci ödeviniz de şöyle bir şey olacak. Buna benzer bir e, plakat hazırlamanız gerekecek. Burada sizler neler yiyorsunuz teneffüslerde? Onları yazmanız gerekecek. El kaldıran arkadaşlar var hocam.
Veriyorum. Enes'ten başlayalım.
Tamam. Başka arkadaşlar da el kaldırıyor hocam.
Erva'ya verdim.
Öğretmenim ben öncekinde el kaldırmıştım. Dördüncü soruya.
<laughs> Çocuklar kaldırdığınız elleri indirmeyi unutmayın. Biz de söz hakkı istiyorsunuz diye düşünüyoruz.
İndir, yanlışlıkla kaldıranlar indirsin, ona göre söz hakkı vereceğim.
Mesela
İpek'e veriyorum.
aynen. Ne, ne, tamam.
Hocam istediğimiz e, meyveleri, sebzeleri, yemekleri yazabiliyor muyuz?
İstediğinizi yazabilirsiniz.
Tamam hocam.
Tamam mı? Ama bu şekilde bilgisayar ortamında da hazırlayabilirsiniz. Kendiniz deftere de yapabilirsiniz. Başka bir postere de hazırlayabilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde bir e, poster hazırlamanız gerekiyor. Bu postere istediğinizi ekleyebileceksiniz. Bunu ödev olarak zaten bunu da şeyde vereceğim. İstem Portal'da bu videoyu da tekrar göreceksiniz. Sizin bu yaptığımız dersin videosunu olduğu gibi İstem Portal'a da yükleyeceğim. İstem Portal'dan da e, tekrar dersin videosunu izleyebilirsiniz. Kendi konuşmalarınızı dinleyebilirsiniz. E, bütün ekranı görebileceksiniz. Orada zaten İstem Portal'da tekrar adım adım neler yapmanız gerektiğini paylaşacağım. Ödev konusunu da tekrar paylaşacağım oradan. Neler yapmanız gerektiğini hepsini bileceksiniz. Sonrasında hemen bir bakalım.
Bir diğer ödevinizde bunu da aynı şekilde paylaşacağım ve bu kelimeleri de olduğu gibi defterinize yazmanız lazım. Mesela immer, manchmal, oft, meistens, nie, selten, jeden Tag. Bu kelimeler çok önemli. Sıklık zarflarını bildiriyor çünkü. Bunları kesinlikle defterinize yazmanız gerekecek. Ve wann, wie, was, wie viel gibi kelimeleri de aynı şekilde. El kaldıran çocukları görüyorum şu anda.
Erva'yla başlıyorum.
Tamam.
Ben indiremedim.
<laughs> Tamam, ben indireyim ha senden. İndirdim. Evet.
Ee, devam ediyoruz. Nida.
Başka?
Nida konuşabilirsin.
Nida'dan ses geliyor.
Hocam ben de yanlışlıkla bastım.
Tamam.
Tamam canım. Başka?
Yiğit Kaya.
Hocam ben az önceki gösterdiğiniz yeri anlamadım nasıl yapacağımızı.
Hangisi canım?
Bir, az önce bir sayfa açtınız ya.
Bu ünite dokuz mu yoksa ee, burayı mı diyorsun?
Bura. Burayı anlamadım ben.
Burayı. Burayı anlamadım. Burada yapman gereken şeyi söylüyorum sana. Sen de buna benzer bir tane poster hazırlayacaksın. İster kendi çiziminle hazırla, istersen bilgisayar ortamında hazırla. Tamam mı?
Tamam.
Hazırladığın e, bu çizimde mesela senin neler yemek istediklerin olacak. Anlaşıldı mı?
Tamam. Hocam peki biz internet üzerinden yapsak bu şey, buna benzer böyle çık, e, size P D F olarak yollasak olur mu?
Harika olur. E, isterseniz P D F olarak yollayabilirsiniz, isterseniz e, mesaj olarak yollayın, isterseniz fotoğrafını atıp yollayın. Yani yapın, bana bir şekilde ulaştırın.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi e, başka sorusu olan var mı hocam?
Ali Erdoğan.
Hocam ben teneffüste bir şey yemiyorum da kafadan atsam olur mu?
Olur, olur, olur. İstediğin gibi.
Tamam.
Ee, sonra Yağmur.
Ben ilk önce iki şey soracağım. Ee, şimdi bu posterde sizin gibi on altı tane mi yazacağız yoksa e, istediğimiz kadar yazabilir miyiz?
İstediğin kadar yazabilirsin e, ama görsel e, tutman lazım. E, şöyle diyelim. En az on tane kelime olacak şekilde ayarlayalım. Olur mu?
Tamam. Bir de hocam e, ödevler ne zamana kadar?
E, iki gün süreniz olacak bunun için.
Tamam.
Bugün günlerden çarşamba, cumaya kadar vaktiniz var. Cuma günü teslim etmeniz gerekiyor.
Tamam.
Süper. Başka sorusu olan?
Neco var. Neco'ya veriyorum.
Hocam şimdi biz sizin yaptığınız gibi mesela der Kuchen demiştiniz ya, deri yazmak zorunda mıyız?
Yok. Artikelleri yazmasanız da olur.
Tamam hocam.
Tamam mı?
Bu da gitti.
Artikelleri
Kaan.
Hocam peki ya biz e, az önce gösterdiğiniz kelime kelimeleri yazacak mıyız?
Hangilerini? Bunları mı diyorsun?
Hayır, onları değil, tablodakileri.
Tablodakileri yazacaksınız, evet. Bunları defterinize yazacaksınız.
Yani yazdıktan sonra fotoğrafını size atacak mıyız yazdıklarımızın?
Evet, evet. Defterinizin fotoğraflarını atmanız gerekiyor.
Osman'a veriyorum.
Tamam.
Hocam diğer ödevde poster boyutunda olmak zorunda mı yoksa A dörde de yapabilir miyiz?
A dört de olabilir. Hani ben poster diyorum da bunu istersen dediğim gibi P D F'de yapabiliyorsun, defterine de yapabiliyorsun, A dört kağıdına da yapabiliyorsun. Önemli olan burada e, yeni bazı kelimeler bulman ve onları görsellerle süslemen. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Harikasın.
Yiğit'e veriyorum.
Hocam siz şu an açtığınız yerin resmini bize atacak mısınız?
Ee, bakalım hangisini? Burayı mı diyorsun?
Evet, şu anki yeri.
Evet, bunu İstem portalda doküman listesinde bulabileceksin, tamam mı?
Tamam hocam.
Doküman, doküman listesine atacağım. Oradan da indirebilirsin. Var mı hocam sorumuz?
Yoktur hocam, hepsi budur.
Rüştü Kerem el kaldırıyor sanki. Açıyorum ben Rüştü Kerem'i.
Sen aç, ben göremiyorum Rüştü Kerem'i.
Tamam. Evet.
Hocam şey bunları siz istediğimiz yerden atabiliyor muyuz size yoksa sadece WhatsApp'tan mı atacağız?
Başka nereden atmak istiyorsun?
Yani bilgisayardan yapacaksak işte nereden atabiliriz? Onu demeye çalışıyorum.
Tamam. O, o zaman ben de mail adresimi yazarım. Mail adresime de atabilirsin. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam, harika. Başka sorusu olan? Başka sorusu olan Semih Efe kendini göstermeye çalışıyor sanırım. Evet.
Sesi açık Semih Efe'nin, konuşsun.
Hocam
Efendim?
şey e, verdiğiniz ödevi e, internet üzerinden yapabiliriz değil mi?
Tabii ki internet üzerinden yapabilirsin. Hani orada bilgileri al ama çoğunlukla sağlıklı olmuyor ya. Tekrar bir kontrol et. Ee, bilgisayar ekranından yapabilirsin. Yani benim yaptığım gibi yapabilirsin bu şekilde.
Bir de hocam e, şey e, biraz ik- önceki ikinci vardı ya hani yazdığınız.
Bunu mu diyorsun şu anda? Bu materyali mi diyorsun?
Evet.
Bunu mu yoksa öbürü mü?
Bu.
Bu, evet.
Bir dakika.
Bunu da paylaşacağım.
Ta- Şey, bunu nerede paylaşacaksınız?
Bunu İstem portalda paylaşacağım. Doküman listesinde.
Tamam.
Tamam mı? İstem portaldan e, giriş yaptığınızda Almanca dersinde hem bugünkü işlediğimiz dersi göreceksiniz hem de e, Buradaki dokümanları göreceksiniz ve orada zaten adım adım ne yapmanız gerektiği de yazılacak. Tamam mı?
Şimdi mi atacaksınız yani bir ders bittikten sonra?
E, ders bittikten sonra kapatacağım şimdi. Ne yapayım? <laughs>
Hayır hayır. Doküman listesini şimdi mi atacaksınız?
Yok, akşama doğru atacağım.
Tamam.
Çünkü sizden sonra başka bir dersim daha var. Akşama doğru atacağım. E, dersi bitirmemize beş dakika kaldı çocuklar. Dersi bitirmeden önce hızlıca size bu kelimeleri de açıklayayım. Ondan sonra dersi bitirelim. Yazmanıza gerek yok. Sadece dinleyin. Der Kuchen kek demekti. Die heiße Schokolade, e, sıcak çikolata, Spiegelei, buradaki kızartılmış yumurtadan bahsediyor. Spiegelei. Brot, ekmek, Apfel, elma, Salami görüyorsunuz salam, Orangensaft, portakal suyu, Milch, süt, yoğurt, zaten biliyorsunuz yoğurt, Käse, peynir, Marmelade, marmelat, Müsli, mısır gevreği, tea, çay, Honig, bu da e, bal demek, kruvasan, e, kruvasan ve yumurta. Bu iki yumurta arasında fark var. Birisi Spiegelei, diğeri de sadece Ei. Bunları da bilmenizde fayda var. Siz de kullanabilirsiniz bunları. Ee, hocam dersimiz bitmiştir. Ee, kaydı kapatabilirsiniz.
Ben çıkıyorum o zaman Ersin hocam.
Tamam hocam.